Bundan tam bir sene önce buna benzer bir video daha çekmiştim. Bu çektiğim videoyu geçen sene sınava giren arkadaşlar heyecanla izlemişti. Tercih sürecindeydiler. Neyi tercih edeceklerini bilmedikleri için daha tam net olarak kafalarında soru işareti vardı. Tabii bu soru işaretlerini giderebilmek için cevap arıyorlardı. Şimdi o geçen sene sınava giren arkadaşlar bu sene çok rahat şekilde bu sene sınava girenlere bakıyorlar, izliyorlar, şöyle arkalarına yaslanmışlar. Bu sene sınava girenler de gelecek sene aynı şekilde olacak. Yani herkes bu heyecan kervanından teker teker geçiyor arkadaşlar. Kafanıza takılacak bir durum yok. Burada tek önemli nokta seçtiğiniz şeyi çok iyi belirlemeniz ve nokta atışı yapmanız. Çünkü o seçtiğiniz meslek ya da okuyacağınız okul gelecekte sizin belki de ne olacağınızı ve gelecek hayatınızı neyin üstüne geçireceğinizi belirliyor. Misal ben ziraat mühendisliğini seçtim, örnek veriyorum bundan seneler önce. Okulunu okudum, bitirdim, bak hala ziraat mühendisi olarak devam ediyor. Bu mesleği eğer sevmiyor olsaydım ben şu anda bu mesleği istemeyerek yapardım ve nasıl diyeyim bir süre sonra artık bir gına gelirdi, kusmak gelirdi yani istemezdim yani. Ö derdin yani, anasını satayım bırakayım gideyim ben bu işleri derdin. O yüzden seveceğin mesleği seçmek çok önemli. Kendini bu konularda maksimum şekilde mukayese edeceksin. Diyeceksin ki işte ben neyi seviyorum, ne yapabilirim, yeteneklerim neler. Kendine not çıkar ya gerekirse. Ben şunları şunları yapabiliyorum, şunları şunları istiyorum tarzında. Bunları yaptığın zaman şu gerçekleşecek. Bakacaksın, ha bak ben şunu yapabilirim, şu meslekler bana cazip geliyor vesaire gibisinden. Hani direkt paraya odaklanırsanız para kazanamadığınız zaman çok büyük sıkıntı yaşarsınız arkadaşlar. Paraya odaklanmayın direkt. O yüzden sevdiğiniz işe odaklanın. Sevdiğiniz işi yaptığınız zaman parayı da bir şekilde kazanıyorsunuz zaten. O işi sanata çeviriyorsunuz artık ve kendi sanatınızı icra ettiğiniz için para da arkasından kovalayarak geliyor. Ama bir işi sırf para için sevmeyerek yaparsanız o parayı da kazanamadığınız zaman size illet ettiriyor. O yüzden ilk aşamada seçtiğimiz meslek bizim için çok önemli. İyice araştırın. Aklınıza yatan en iyi şeyi tercihlerinize yazmaya çalışın. Umarım herkes istediği puanı alabilir ve istediği mesleğe yerleşebilir. Ya kardeşler, bunu daha iyi anlatabilmem için kendimden örnek vermem gerekiyor değil mi? Şimdi ben tercih ederken aslında işim kolaydı. Niye? Ben tarım işleriyle uğraşıyordum babamla beraber. Kafamda direkt ziraat mühendisliği vardı zaten. Tek yapmam gereken kaliteli üniversiteleri araştırmaktı. Onları da araştırdım. Ankara Üniversitesi, Ege Üniversitesi, Çukurova Üniversitesi, Akdeniz Üniversitesi gibi üniversiteler çok kaliteli üniversitelerdi bu konuda. Ben de skalaya direkt bunları yazdım. Ondan sonrasında da sonuçlar açıklandı. Baktık Ankara Üniversitesi'ni kazanmışım. Ama şimdi skalaya yazarken şöyle bir problemle karşılaştım. Ziraat mühendisliği diye tek bir bölüm yok. Arıyorum ziraat mühendisliği yok falan filan. Kafamda soru işaretleri oluştu derken sonradan öğrendim ki ziraat mühendisliği kendi içerisinde dallara ayrılıyormuş. Bu dallar neler? Bitki koruma, bahçe bitkileri, tarla bitkileri, su ürünleri, süt ürünleri gibi belli başlı bölümlere ayrılıyor. Bu bölümlerin hepsi dört yıllık bölümler. Bu bölümlerden mezun olunca da ziraat mühendisliği unvanını alıyormuşsunuz. O bölümlerin hepsinde de ayrı ayrı ziraatin alanları ile ilgili bilgi veriliyor. Misal bitki koruma bölümü, bitki hastalıklarına karşı mücadeleleri öğrettikleri bir bölüm. Hakeza bitki besleme bölümü, bitkileri besleme, bitkileri gübreleme programları ile alakalı sizlere bilgi verdikleri bir bölüm. Bahçe bitkileri de meyve ağaçları ile alakalı sizlere bilgi verdikleri bir bölüm. Kısaca bahsetmek gerekirse bu şekilde. Şimdi kardeşler, ziraat mühendisliğini tercih ederken şu aklınızda kesin olarak bulunsun. Şehir merkezlerinde çalışmıyorsunuz. Çünkü ziraat mühendisliği tarım işlerini ilgilendirdiği için genel olarak Köy merkezlerinde ya da taşralarda çalışıyorsunuz. Bu yüzden bu önemli bilgiyi aklınıza kazıyın. Ziraat mühendisliğini o şekilde yazın. Sevmeyerek yapacağınız bir işse şehir merkezinin dışında yapamam diyorsanız çok büyük sıkıntı yaşarsınız. Hani devlet memuru olursunuz, merkeze atanırsınız ki zor bir ihtimal. O zaman merkezde çalışabilirsiniz ya da çok büyük kurumsal bir firmaya gelirsiniz. Sizi merkez teşkilatına vesaire alır. Orada çalışırsınız. O da ayrı bir mesele. Ama genel olarak bahsettiğim olay taşrada çalışacağınızdır. Hani mezun olduktan sonra iş bulma süreci nasıl oluyor? Onlardan da bahsedeyim hazır konu açılmışken. Mezun olduktan sonra arkadaşlar zirai bayilerde çalışmaya başlayabiliyorsunuz. Devlet kurumlarında çalışabiliyorsunuz. Büyük kurumsal firmalarda çalışabiliyorsunuz. Ne iş yapıyorsunuz? Gübre pazarlaması, tarımsal ilaçların pazarlaması, zirai alet ekipmanlar var. Bunların pazarlamasını yapabiliyorsunuz. Ya da bu bahsettiğim ürünlerin üretim aşamalarında yer alabiliyorsunuz. Yani kısaca arkadaşlar tarım anlamında insanlar size sorunla geliyor. Siz de bu sorunlara çözümler üretiyorsunuz ve adınız mühendis oluyor. Ziraat mühendisi olarak anılmaya başlıyorsunuz. Bu yüzden bu mesleği icra ederken bunları bilerek icra edin. Şimdilik benim aklıma gelenler bunlar ama şöyle bir şey yapacağım. Bu izlediğiniz videonun altına mutlaka kafanıza takılan her soruyu yazın ve her soruyu teker teker cevaplayacağım arkadaşlar. Hani benim aklıma gelmemiş olabilir. Sizin aklınızda vardır bu. Bana soru olarak sorarsınız. Böyle daha kaliteli fayda sağlamış olurum sizlere. Çünkü şu an benim düşündüğümle sizin düşündüğünüz bir olmayabilir. Kafanızda yüzlerce soru olabilir ki ben mezun olurken aynı sorunlar bende de vardı. Sizi anlayabiliyorum. Siz aşağıya sorularınızı yazın. Ben de bu sorulara elimden geldiğince en kaliteli şekilde cevap vermeye çalışacağım arkadaşlar. Bu arada şu anda bir zirai bayidesiniz. Ben de bir zirai bayide çalışıyorum. Sizi zirai bayiyi gezdireceğim. Arkanızda şu gördüğünüz malzemeler var ya. Burada ilaçlar, gübreler vesaire var. Şöyle hep birlikte bir zirai bayinin içine şöyle bir dönelim arkadaşlar. Şu arkada gördüğünüz kısımda da yine bakın zirai ilaçlar, zirai gübreler vesaire var. Ya bak burası da zirai ilaç gübre kısmı. Bir kapıdan beraber içeriye girelim. Gelin bakalım neler varmış dışarıda. Ya arkamda kalan kısım zirai bayinin kendisi zaten. Dışarıdan nasıl göründüğünü göstereceğim size. Şöyle yavaş yavaş gidiyorum. Bakın şöyle gittim. Bakın esas tarımın önündesiniz şu anda. Kapının önünde çapa makineleri var. İşte ot biçme makineleri. Hani dedim ya zirai aletler diye. Bunlar zirai alet arkadaşlar. Şurada otlar, böcekler, bitkiler vesaire. Şurada zirai aletler. İçeriye doğru giriyorsunuz. Bakın kapıdan şöyle girdiniz içeriye doğru. İçeride baktığınız zaman şurada sizi tohumlar karşılıyor. Tohumları da satıyorsunuz aynı şekilde. Tohumlar hakkında da insanlara bilgi veriyorsunuz. Arkanızı dönüyorsunuz. Bakın burada gübreler var. İnsanlara gübreler, bitki besleme hakkında da bilgiler sunuyorsunuz. Daha sonrasında da şu dolapların içerisinde, şu arkamdaki dolapların içerisinde ilaçlar, tarım ilaçları mevcut. Bu tarım ilaçları hakkında da insanların bitkilerindeki hastalıklara karşı çözümler üretiyorsunuz.
Bu ürettiğiniz çözümleri karşılığında da para kazanıyorsunuz arkadaşlar yani. Mesleğinizi icra etmiş oluyorsunuz ki bu meslekte bilgi birikiminiz, tecrübeniz ne kadar fazlaysa o kadar kaliteli şekilde kariyerinizde basamakları teker teker çıkıyorsunuz arkadaşlar. Yani faydalı bir video olmuştur diye umuyorum şimdilik. Onun dışında arkadaşlar benim kendi kalemimle tarım anlamında temel bilgileri barındıran yazmış olduğum bir dijital kitap var. Bu dijital kitabı şurada gördüğünüz linke tıklayarak indirebilirsiniz. Bu kitabın içerisinde genel olarak tarımın temellerinden ve genelinden bahsetmeye çalıştım. Yani tarımdan hiç anlamayan insan bile tarımla alakalı kapsamlı şekilde bilgi edinmiş olacak bu kitap sayesinde. Dijital bir kitap bu. Dijital olarak indirip direkt telefonunuzdan okuyabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar kafanıza takılan bir soru olursa dediğim gibi yorumlara mutlaka yazın. Ben dilimin döndüğünce size cevaplamaya, anlatmaya devam edeceğim. Instagram adresimi de üstte sağda solda görebilirsiniz. Yine oradan da bana yazabilir, ulaşabilirsiniz. Bu haftalık videom da bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Haftaya yeni bir videoyla, yeni bir konuyla görüşmek üzere. Şimdilik kalın sağlıcakla.